Ben sana kalbimde olmayan hiçbir şey söylemedim. Söylediğim hiçbir şeyi de kalbimden silmedim. Bu yüzden nerede olursan ol, nasıl olursan ol, sana ne söylediğimi hiç unutma. Hiç unutma. Unutup da beni aşka sayanlarla hiçbir tutma. Biliyor musun sevdiğim? Ben seni sevdiğimde dimdiktim. Başım bulutlara, gözlerim güneşe meydan okurdu. Sonra eğildim sevdanın önünde. Bilerek, isteyerek hiç gocunmadım. Hiç gocunmadım. Onurdu diz çökmek, boyun eğmek ve onurdu seni sevmek. Aydınlıklarımı öteledim senin uğrunda. Senin uğrunda. Karanlığın gözlerin aydınlatıyordu nasılsa. Hiç düşünmedim ya gözlerin kaybolursa? Sana gelirken işaret koymadım yollara. Dönüş hesabım hiç olmadı senin yolunda. Hiç düşünmedim. Ya yol çıkmaz da son bulursa? Sensiz düşüncelerimi senli düşüncelerimle katlettim. Hayat sendin, ölüm sensizlik. Hiç düşünmedim. Hiç düşünmedim. Bir gün sensizlik olursa dedim ki beni sensiz bırakmazsın. Sen beni yanılttın. Sen beni yanılttın.